Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın setten paylaşılan en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.